Takımını darmadağın ediyorsunuz. Herkese HS atıyorsunuz. Ve bir kutu açmaya karar veriyorsunuz. Karşınıza işte o çıkıyor. Yaklaşık 1000 dolarlık bir bıçak. Hemen envanterinizden float değerini kontrol ediyorsunuz. Ve o anda bir sürü arkadaşlık isteği gelmeye başlıyor. Söylememe gerek yok ama bunların hepsi dolandırıcı. Onları eklememelisiniz. Ama ben bilimsellik adına ekledim çünkü ters takas yapabilme güncellemesinden sonra yeni dolandırıcılık yöntemlerini görmek istedim. Hızlı adapte olmuşlar ve çok tehlikeli olabilecek yeni bir yöntem geliştirmişler. Ama daha önce gördüyseniz fark etmek çok kolay. Hadi bakalım ne yaptıklarını ve nasıl kandırılmayacağınızı görelim. Videoya geçmeden önce size bu videonun sponsoru olan Skins Monkey'den biraz bahsedeyim. Skins Monkey kullanımı çok kolay olan bir CS takas sitesidir. Aradığınız skinleri rahatlıkla bulabileceğiniz şekilde tasarlanmıştır. Buna ek olarak bu kısımdan Burak CS kodumu kullanarak bedava bir şekilde 5 dolar ve %5 bonus kazanabilirsiniz. Kendi verdiği bonusla beraber %35 oluyor. Bu cidden fazla. Hem de çok fazla. Ayrıca ücretsiz bir şekilde buradaki görevleri yaparak çekilişlere katılabilirsiniz. Takas süreci çok basittir ve dakikalar içinde eşyanız envanterinize gelecektir. Boom! İşte bu kadar basit. Devam edelim. Bu dolandırıcılık yöntemi eski yöntemlere çok benziyor. Klasik sosyal mühendislik dolandırıcılığı. Dolandırıcı sizi ekliyor, siz trade'i kabul ediyorsunuz. Steam üzerinden mesajlaşmaya başlıyor ve bıçağınızı satıp satmayacağınızı soruyor. Sonra sizi bir Discord görüşmesine ikna ediyorlar. Ve burada işin ilginç kısmı başlıyor. Kendilerinin gerçek bir trader olduklarına sizi inandırmaya çalışıyorlar. Size bunu göstermek için 3 örnek hazırladım. 3 arasındaki benzerlikleri fark edin. İlk örnek Howl skinini aldınız. Diğer skinler bana garip geldi ama Howl'u tanıyorum. Bu trader'ı daha fazla göstermeyeceğim. Çünkü onunla ilgili tam bir dolandırıcılık troll videosu yapmayı planlıyorum. Önce trade geçmişini gösteriyor. Bu yeni bir şey değil. Daha önce insanlar inspect element ile sahte trade yapabiliyordu. Açıkça sahte ama görüyoruz ki çok değerli hala trade korumasında olan itemlar var. Ben troll yaparken bu trade korumalı itemların envantere nasıl geldiğini açıklayamadım. Inspect element numarasıyla yapılacak kadar basit bir şey değil. Çünkü bu genellikle sadece bir rakamı değiştirerek işe yarar. Ama bunun mümkün olduğunu sanmıyordum. Meğer yanılmışım. Bu itemlar tamamen sahte. İkinci örnek. Kendilerini güvenilir göstermek için kiminle trade yaptıklarını gösteriyorlar. Bazı itemlar aynı. Üçüncü örnek Onyx hesabı üzerinden yeni trade koruma güncellemesini kullanıyorlar. Bu üçüncü dolandırıcı tüm işi ortaya çıkardı. Tam olarak aynı trade geçmişine sahipler. Bu sadece bir şey gösterir. Aynı kaynaktan alınmış bir araç ya da script kullanıyorlar. Steam istemcisine sahte itemlar enjekte ediyorlar. Ben biraz araştırdım. Basit bir Google aramasıyla buldum. Hangi araç olduğunu vermeyeceğim. Kesinlikle denemeyeceğim ve indirmeyeceğim. Ama önemli olan şu. Inspect Element veya benzeri yöntemlerle trade korumalı itemları sahte gösterebilen bir yazılım var. Bunu önlemenin yolu basit. Steam arkadaşlık isteklerini kabul etmeyin. Ama kabul ederseniz ve Discord görüşmesine girerseniz karşınızdakinin trade geçmişini gösterdiğini ve örneğin Skeleton Ruby, Butterfly Lore, Vice Gloves gibi itemlar varsa bilin ki bu kesin dolandırıcı. Script kullanıyor ve sahte itemlar gösteriyor. Bu yüzden dikkatli olun ve kimseye doğrulamadan güvenmeyin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.